Daye Hatun. Validen müsait mi?
Hürrem Hatun içeride. Şehzademizle el öpmeye geldiler. Bilahare buyurun isterseniz.
Oldu tatlım. Şehzadem. Oo.
Mahidevran?
Bak, bak, bak. Evet Hürrem, bu senin. İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim validem. Ağlama, ağlama oğlum. Bak, validem bize hediye verdi. Acıktın mı?
Yazık katıldı çocuk ağlamaktan. Bir bilen aklı başında birine emanet edin çocuğu.
Zehirlesinler diye mi verim oğlumu? Ağlarsın. Bir şey olmaz, susar.
Hürrem, hadi git karnını doyur şehzademin. Sütün az geliyorsa bir süt anne bulalım.
Benim hiçbir şeyim az gelmiyor oğluma. Annesi yeter ona. Müsaadenizle validem.
Validem, müsaade ederseniz ben Hürrem'e yardım edeyim.